Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Afrika'dan selam olsun. Allah'ın rahmeti, bereketi, inayeti sizlerin üzerinize olsun. Ne güzel düşündünüz, ne güzel karar verdiniz. Buradaki kardeşlerimize, buradaki köy halkına bir kuyu aç- açalım dediniz. Bizler de sizlerin göndermiş olduğu hayırlarınızla inşallah kuyumuzu açacağız. Rabbim razı olsun, Rabbim kabul eylesin. Bakın kardeşlerimizin üstlerine başlarına bakın. Yaşamış oldukları yerlere bakın. İnşallah artık bu kardeşlerimiz uzaklara gidip su aramayacaklar. Artık kendi köylerinde, kendi beldelerinde temiz, güzel suları olacak inşallah. Rabbim sizlerden razı olsun. Rabbim ni'mel abd, ne güzel kul buyurmuş. Rabbim bizleri o kullardan eylesin. Radiyallahu anhum ve radu anh. Ben onlardan razıyım, onlar da benden razıdır demiş olduğu kullardan eylesin inşallah. Hava gerçekten çok sıcak. Şehir merkezinden bayağı bir uzağa geldik. Buradaki kardeşlerimize sizlerin emanetlerini ulaştırmak için, sizin emanetiniz olan su kuyusunu açıp tamamlamak için inşallah. İnşallah sizlere bu kuyumuzun açılışına sebep olan abilerimizin, ablalarımızın isimlerini göstereceğiz. Biz onların isimlerini bu kuyumuzun tabelasına yazdık. Rabbim de onları inşallah cennetlikler listesine yazsın. <clears throat> Biz onların isimlerini bu tabelaya yazdık. Rabbim onları cehennem, cehenneminden azat etmiş olduğu kullarından eylesin inşallah. Rabbim razı olsun. Rabbim kabul eylesin. Ne güzel düşündünüz. Ne güzel kararlar verdiniz. İnşallah artık bu kardeşlerimiz de uzak mesafelere gidip su aramayacaklar. Su için çabalamayacaklar. Artık bu kardeşlerimizin de kendi köylerinde, kendi yerlerinde suları olacak inşallah. Hava çok sıcak. Kardeşlerimizi daha fazla bekletmeden inşallah kuyumuzun açılışını yapalım. Rabbim razı olsun sizlerden. Faddal faddal faddal. Maşallah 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 maşallah. Ne güzel su. Rabbim razı olsun. Rabbim kabul eylesin inşallah. Faddal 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 faddal. Maşallah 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 faddal faddal. Maşallah maşallah maşallah. Artık bu kardeşlerimiz de kendi köylerinde suları olacak. Bu sulardan kana kana içecekler inşallah. Faddal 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 faddal. Rabbim razı olsun. Rabbim kabul eylesin inşallah. Rabbim sizlere evlat acısı, evlat sıkıntısı göstermesin. Rabbim razı olsun. Başka kuyularda görüşmek üzere.
Derviş Derneği, Halis Gönüllerin Hayır Yolu.